Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün rakip ligde ilk gün rakibimiz bize karşı nasıl savaş yaptığını <laughs> göstereceğim. Rakip, buna rakip mi denilir yoksa çılgın mı denilir bilemiyorum abi. Adamlar 12 savaşta 34, yani 12 savaşın 10'unu bize <laughs> karşı fullediler. Adam yani orman orman birinci, bir de tazı balon kraliçe yürüyüşü, adam bir kraliçe yürütüyor. Vallahi şahane ya. Adam kraliçenin özelliğini lig savaşın sonuna kadar bile harcamıyor ya. Helal olsun ya. Mesela bizim 15'e sürü saldırısını izleyelim. Burada ne yapmış? 5 tane şifacı tazı balon kraliçeyi yürüyüştü saldırı yapmış. Ama adamı tebrik edeyim ya. Hakikaten adam muhteşem saldırıyor. Bir bak şu soldan ne yapıyor? Şey atıyor. Alev atıcı atıyor. Sağ taraftan da barbar kral, ortadan kraliçeyle yürüyüşe başlıyor. Ta belediye kadar kraliçe yürütüyor ya. Vay be. Elin oğlu ne marifetliymiş be abi. <laughs> Helal olsun abi. Bunu herkes başaramaz. Gerçekten adam çok güzel savaşıyor. Büyük ihtimalle de bütün savaşları aynı kişi yapıyor. Ben öyle tahmin ediyorum. Yoksa bu kadar kraliçe bir klanda aynı herkes yürüteceğini tahmin etmiyorum yani. Yani 3-4 izleyici oluyordu ama bence aynı kişi kullanıyor. Ben öyle tahmin ediyorum. Yani adam bir kraliçe yürüttü. Ta belediye kadar. Baksana sağ solu alev atıcı şey yaptı. Belediye sadece balonlar kaldı. Bir de zaten elinde koruyucusu var. Bir de kraliyeti de zaten hiç kullanmamıştı. Kraliyeti de buradan sahaya sürdü. Ondan sonra adam düşünsene belediye kadar geldi. Hala bir sürü saniye süresi kalmış ya. Nasıl bir şey olan? Biz 2 dakika koruyucu yürütürüz. Savaş sonuna süre yetiştiremiyoruz. Ama adam harbi harbi iyi savaşmış ya. Bu tek tazı balon şey yaptı ama diğeri orman, 6 tane orman birincili saldırı yaptı. Orman birincili saldırılar da gerçekten dehşet ya. Mesela bak bu düzenime karşı mesela orman binicili kraliçe yürüyüştü, orman binici ama adam ya başta dedim ulan bu orman binicisi mi çok güçlü veya da şeydir ya, belki güçlüdür ama adam da gerçekten güzel kraliçe yürütüyor ve barbar kralı çok güzel şey yapıyor. Yani adam gerçekten oyunun şeyini yazmış, kitabını <laughs> yazmış diyebiliriz yani. Aslında adam leblebi gibi köy fuluyor yani.
Yani adam, yani kraliçesi de hep savaşın sonuna kadar hayatta kalıyor. Yani kraliçe 4 tane de öfke kullanıyor. Kraliyette de tilki ruhu kullanıyormuş. Vay be. Ben zannediyordum kazıcı kullanıyormuş da kazıcı kullanmıyormuş. Mesela bak belediye aldıktan sonra kraliçeyle arka taraftan da şeyle başladı. Orman binicisi, koruyucu, işte kraliyetle beraber koruyucu özelliğine girişte basıyor. Zaten diğer tarafı belediye hepsini aldı da bu tarafta da orman binici zaten duvar muvar engeli olmadığı için orman binici temizliyor. Adamın bütün ordusu hayatta, büyüler hepsi hayat elde kalıyor, şey kalıyor. Valla düzenler mi kötü diyeceğim yoksa baksana adam öfkeyle <laughs> görmezi de ortaya attı. Yani resmen muhteşem ya. Neyse benim 7 numara Talisca karşıda. Abi adamlar gerçekten yapıyor bu sporu ya. Mesela bak şurada şimdi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, sarı geldi. Kraliçeyi yürütüyor. Kraliçeyle belediye alıyoruz. Hatta ta kraliçeyi monolite kadar kraliçeyle temizlik yapıyoruz. Yine burada bir yerde alev atıcı açıyor şu köşenin. Sol sağdan da barbar kralı atacak. 25 lira abi.
20. Ha, bu da 5.
Afiyet olsun.
Hayırlısı.
<laughs> Hayırlı akşamlar. Şurada da barbar kralı atıyor. Sağ solu iyi temizliyor. Ondan sonra orman binicileri de arkadan mı atıyor? Evet. Orman binici de kralın temizlediği köşeden atıyor. Zaten buradan da kraliçe ta monoliti falan her şeyi alıyor. Yani adam belediye geçene kadar bile hiç doğru düzgün büyü bile kullanmıyor ya. Helal olsun valla. Hatta baksana burada bile çoğu büyünü harcamıyor mu? Ben öyle tahmin ediyorum da bilmiyorum. Sen elinde iskelet miskelet, iki tane dondurma, bir tane görünmez, iki dondurma, bir görünmez, bir iskelet. Adam resmen şölen ya. Baksana adam görünmezi artistik olsun diye atıyor. Dondurmaları da büyük ihtimalle atacak. Atmıyor. İzlediğim zaman atıyor da izlemediğim <laughs> zaman atıyor. Adam da var ya çok çok tehlikeli ya. Mesela benim 6 numara Talisca'yı. Ama adama helal olsun. Bak şurada mesela 6 numara <laughs> Talisca. Adam çok güzel kraliçe yürüyecek ya. Vallahi aşık oldum ya. Adamın savaşını izledim. Helal olsun dedim ya.
Yani bu oyunda anlaşıldı ki kraliçe yürütmesen yani fazla başarılı olamazsın. Yani tam istediğin seviyelere gelemezsin yani. O yüzden kraliçe yürüyüşünü iyi bilmek lazım. Hasan abi kraliçeyle gidecek. Şimdi Zeppelin atıyor, şey alıyor, monoliti alıyor. Monoliti aldıktan sonra zehir atıyor. Klan kalesini de alıyor. Hatta görünmez atıyor. Elektrik tutan şifacılara gidince görünmez atıyor. Kraliçeye döndürüyor. Adam çok güzel savaşıyor. Ondan sonra Barbar Kral zaten yan tarafı temizliyor. Ta bence şu araları hepsini temizleyecek mi? Ne yapıyor bakalım. Ha, bu alttan da orman binicilerle giriyor. Barbar Kral kaya saçarı aldı. Şey yapıyor. Bir de eldiven kullanıyor Barbar Kral'da. Büyük ihtimalle yani siz de izliyorsunuz yani savaşlar böyle tekrarlarını gösteriyorum. Büyük ihtimalle aynı kişi kullanıyor. Ben öyle tahmin ediyorum abi. Yani izleyici var, şey var ama bence çoğunu aynı kişi kullanıyor. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Çoğu da aynı kişinindir ve da baksana hala elinde dondurma falan var. Ya da başkalarının köyüne girip tanıdığı birileri vardır. Köyüne girip savaşıyordur diye tahmin ediyorum. Bir benim Yusuf Baba'ya o da elektro başkası saldırmıştı. O başaramadı. Mesela burada bu köye Falken bizim var klan arkadaşına şey yaptı. Biz de maalesef 4 full attık ama 2 tane de tek aldık. O tekler işi bozdu. Mesela bu düzene karşı da adam kraliçeyle belediye falan alıyor. Şu tarafları iyi alıyor abi adam. Şu yan tarafları bir tarafı barbar kral bir tarafı da alev atıcıyla temizliyor. Yani gerçekten adamı takdir etmek lazım yani. Yapıyor bu sporu abi. <laughs> İsmi de Yaser. Yaser Sabah. Yaser klan konumu Hollanda gösteriyordu ama sanki adam Hollandalı değil ya. Arap birine benziyor yani. Helal olsun valla adamı yani böyle imrenerek izledim yani. Adam gerçekten başarılı ve büyük ihtimalle de bunlar şeye çıkacak gibime geliyor. Şampiyon bire. Diğer hani Team Wester falan dedim de Team Wester bunlara karşı bir şey yapacağını tahmin etmiyorum abi. Bu adamlar gerçekten çılgın ya. Baksana burada da orman binicileri devreye sokuyor. Bu orman binicileri de direkt savunmaları vuruyor herhalde. Baksana. Tabi orman binici de normal binici gibi sadece savunmalara vuruyor. Arkasına da büyücülerle temizlik yapıyor. Kraliyet ve şeyde destek veriyor. Koruyucu adam baksana elinde görünmezlik falan hepsi elinde kalıyor. Daha adamların iki savaşı var. 34 herhalde 40'ı 33 savaşım var. Dur bakacağım şimdi. Görünmezde de artistlik oluyor. Hep elinde büyük kalıyor. Da 3 savaş var. Muhtemelen 41-42 bulur. Belki 43 de olur. En fazla zaten 43 alabilirler. Onun dışında benim Mehmet'e köy zaten fulllemişti. Yani acaba diyorum düzenler mi berbat? Abi düzenler de berbat olsa ne kadar full atılır ki abi yani. Mesela bu düzene karşı da ne yapmış? Yeni orman birincisi. Hatta 2x'i alalım. Burada da yine ortadan kraliçe, sağdan alev atıcı. Herhalde şu barbar kralın olduğu tarafta da kendi barbar kralını atacak. Şu sağ solu ortadan da kraliçeyle belediye doğru şu yandan da giriş yapacağını diye tahmin ediyorum. Ben savaşı izlemedim çünkü adam o kadar full atınca da artık moralim bozuldu. Zaten adam full attığını anlıyorum da artık izlemeye gerek kalmıyor diyorum. Şimdi baksana barbar kral da orayı temizliyor. Belediye alıyor. Abi bizim olsa mesela kraliçe bu tarafa kayar. Adam da kaymıyor ya. Vallahi öyle bir şey olmuş ya. Adam gerçekten o kraliçeyi burada kaybetmesine rağmen yine fulllemiş. Vallahi iyi fulllemiş. Ama orman birinci şu anda bence bu oyunda biraz güçlü. Orman birincinin gücünü düşürmeleri lazım abi. Ben öyle tam adam iyi kraliçe müraliçe yürütüyor da orman birinci de gerçekten çok güçlü ya. Yani normal şartlarda bilmiyorum yani kraliçeyi orada kaybeden biri bu köyü kolay kolay fullleyemez ama adam yine helal olsun. Baksana hiç kraliyet özelliği bile, hatta büyü, görünmez büyü bile arttırmış yani. Vallahi adam helal olsun abi. Adam pro. <laughs> Gerçekten pro. Yani sadece bazı arkadaşlar demişti ya rakibi de iş yapalım izleyelim de ben dedim rakip baktım bu kadar çılgınken dedim bu böyle bir video atılır. Yani siz rakip hakkında görüşünüz nelerdir onu da yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bugünlük videomuz da bu kadar. Umarım beğenmişsiniz.